Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda yeni güncellemeyle birlikte Brawl Stars'a eklenecek olan gadgetları yani aksesuarları inceleyeceğiz. Bütün savaşlara yeni gelecek aksesuarlar nasıl, bunları sizlerle paylaşacağım. Ayrıca yeni yükleme ekranı ve yeni değişen savaş topu e, çevresine de bakacağız. Haritanın çevresi değişmişti, onu da inceleyeceğiz. Bu arada gadgetlar nedir, aksesuarlar nedir diye soracak olursanız, eğer izlemediyseniz bir önceki güncelleme videomu da kartlar kısmında bulabilirsiniz. otuz üç tane savaşçının hepsine de gadget geliyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak sekiz bitle başlıyoruz bakalım. Bu arada sizin en sevdiğiniz favori gadget'ınız, aksesuarınız hangisi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu videoda like atabilirsiniz. Güncelle videoların devamı da gelmeye başlayacak. Başlıyoruz efendim. İlk olarak sekiz bit. Bakın hop taretini attı. Ba- bu arada dikkat ederseniz hemen sağ tarafta yeşil bir şey var. Ona bakın, o bizim gadget'ımız yani aksesuarımız. Ona bastığımız zaman aktif oluyor. Maçta sekiz bitin üç tane kullanma hakkı var. Tıklıyoruz abi. Bakın hop. Işınlandı ve tareti yok oldu. Evet, özelliği bu doluyor. Bakın şimdi. Geliyor kardeşim. sekiz bit için bence çok güzel olmuş. Bakın bir anda oraya ışınlandı. Yeni Darryl'ımız da orada görüyorsunuz. Bence çok güzel olmuş sekiz bitinki. on numara beş yıldız. Bak hop, Mortis ne oldu kardeş? Hani? Ve yeni sa- diğer savaşçımız Barley arkadaşlar. Etrafı bakın. Şimdi kullanacak. Kullandı önce fark etmediniz belki ama bakın. Kullanacak şimdi. Hop kullandı. İçeride rakibi birazcık yavaşlıyor ve hasar yiyor arkadaşlar. O bıraktığı alanın içerisinde. Kardeşim bir daha kullan bakayım. Bakın. Hop yüz yüz hasar yiyor içeride de. Barley'ninki de bu şekilde kendi bulunduğu alana e, elindeki o şişeden bırakıyor. B kardeşimize bakıyoruz. B'ninki çok güzel abi, ben çok beğenmiştim. Hop bak. Bir tane e, totem koyuyor diyelim. Totemin içerisinde de bal dökülüyor. Rakip oraya gelince orada yavaşlıyor arkadaşlar. Bak hop. Gösterseniz keşke yavaşladığını. Bak hop oraya atıyor. Oba. Diğer savaşçımız Bibi. Bak Bibi'ninki basınca arkadaşlar kendisine dört saniye boyunca altı yüz ekstradan can veriyor Bibi'ninki arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ben fark edemedim hangi savaşçı olduğunu. İzlememiştim bu arada bunları. Ama ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bu da Bo'nunki, bakın Bo taretini koyuyor. Bo, şimdi Bo'nun sağ taraftaki süperine bakın. Kendisi ve takım arkadaşlarının süperlerini içerisinde bulunduğu süre boyunca e, dolduruyor arkadaşlar. Bu koymuş olduğu taret diyelim, totem diyelim, ne derseniz artık. Bakın sağ tarafa dikkat edin. Dolmaya devam ediyor. Fark ettiniz mi? Abi çok iyi ya. Bak boyla böyle koyacaksın abi, tamam mı? Paso dolduracaksın, arenayı mayınla. Çok O P olmuş. Baksana. Brock kardeşimizinki efsane, evet gördüğünüz gibi. Özelliğe bak, bastı, aynı Dynamite'ın zıpla, zıplatan dinamitleri gibi arkadaşlar. Oradan zıpladı ve kaçtı. Ve bu arada damage de veriyor oradayken. Hop bak kardeşim benim be. Hop. Gördünüz mü?
Bull kardeşimizinki var. Bull'unkine bastığınız zaman da bin beş yüz arkadaşlar can veriyor kendisine. Ekstrem bir olay değil. Direkt can olarak. Görüyorsunuz bin beş yüz direkt can veriyor. Beni çok hype'lamadı bu. Şimdi kardeşimiz Carl. Carl'ı görüyorsunuz bak. Arkasında taşlar bırakıyor ve bunlar da üç yüz hasar veriyor arkadaşlar rakibine. Giderken. Yani diyor ki beni diyor düz çizgide takip etme kardeşim diyor. Sağ sol yaparak gel diyor. O da zaten e, şeyi etkiliyor. Hareket e, zamanlamasını etkiliyor. Gayet iyi olmuş. Colt. Colt'unkini söylüyorum. Colt'un da arkadaşlar ekstradan iki tane mermi hakkı daha veriyor Colt'a. Bakın mermisi bitti. Attı iki tane daha Colt sıkabiliyor bu şekilde. Bakın hop. Bastı görüyorsunuz. Bak tık tık arka arka hemen iki tane daha ekstradan mermi hakkı veriyor Colt'a. Ne bu? Crow. Ha, Crow da yüzde altmış hasarı azaltan bir kalkan oluşturuyor arkadaşlar. Bilmiş olduğumuz, alışkın olduğumuz Daryl'dan, B'den alışkın, B B'den alışkın olduğumuz bir özellik kendisine. Bu savaşçımız neymiş? Şey, gördünüz mü? Darryl, yeni Darryl'ımız. Basınca etrafına tak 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 sıkıyor. Darryl da bu şekilde. Dynamite gördünüz mü? Her bir yedi yüz vuran dinamit atıyor arkadaşlar. Bu arada o süre boyunca da kendisi hareket edemiyor. Bunu bastığınızda Dynamite kalıyor. Haberiniz olsun. Bu da güzel bir özellik. El Primo! Ne yapıyor? Ne oldu? Ne oldu orada, ayıktınız mı? Bak. Alıyor. Atıyor kardeşim. Bak gördünüz mü? Atıyor arkaya doğru. El Primo'da böyle bir şey var. Yani değişik bir mekanik olmuş bu. Emz'inkini fark ettiniz mi? Rakibi yittiriyor arkadaşlar ve beş yüz hasar veriyor yanlış bilmiyorsam. Bak yittiriyor ve hasar veriyor. Bakın gördünüz mü? Yittiriyor ve hasar veriyor. Atıyor ve hasar veriyor. Ne? Ha Frank. Frank arkadaşlar gadget ile aksesuar ile hiçbir durdurma, yavaşlatma, dondurma efektine maruz kalmıyor. Frank'e de bakın orada durdu, bastı ve hareket etmeye devam etti. Frank'e de böyle bir özellik gelmiş. Bayağı tatlı olmuş Frank, bayağı O P olmuş. Fark ettiniz mi burada da yine Emz'inkine benzer bir özellik arkadaşlar. E, gadget'ını kullandığı zaman Genie etrafından yittiriyor rakiplerini ve kendisi bin sağlık yenilemesi kazanıyor. Bakın hop gel bakalım şimdi de geri git. Çok karmaşık duygular içerisinde. Bir gel diyor bir git diyor. Gel bakayım. Hop. Çok güzel. Ben, ben Genie'yi de çok beğendim bak. Kardeşimiz hop alan oluşturuyor. Bakın. Hasar veren bir alan oluşturuyor.
Hoppa. Gördüğünüz gibi yavaşlatıyor birazcık da. Bu da fena değil. En babası gelir. Bak Leon kendini kopyaladı. Ne oldu? Ultisini kullandı. Fakat paket. Mermisini de harcatıyor. Leon kendisini kopyalıyor arkadaşlar. Bakın. Bir vuruşluk canı var bu arada. Ne olursa olsun bir damage'i ölüyor. Leon iki de bayağı güçlü olmuş bence. Ha kardeşim iki. Dash. Kendisini ileri doğru itiyor. Ee, şeydeki Max'teki bakın. Hop yaklaştı ve sıktı. Gayet bence savaşçı moment için, hareketler için bence çok güzel bir şey. Bir anda böyle rakip vururken sol tarafa doğru geçip oradan sıkmaya devam ederseniz eğer e, bence oynanışını gayet güzel bir şekilde etkileyecektir diye düşünüyorum. Ben bunu çok beğendim. Sırada ne varmış abi? Mortis. Bak Mortis ne yapıyor? Bu ne? Bakın şimdi. Dönüyor. Kim gibi lan bu? Carl'ın bir ultisi, ultisi var ya, ultisini bir kere yapıyormuş gibi düşünün. Her yere vuruyor. mister P'nin aksesuarını aktifleştirdiğin zaman taretine yüz elli hasar ve artı bin can veriyor. Sırada Nita'mız var. Nita ayıyı bırakıyor ve oradaki tuş aktif oluyor şu an, fark ettiyseniz arkadaşlar. Gücüne bastığında içindeki sav- rakip savaşları donduruyor ve ayı oradan hani vuracak bir zaman yakalayabiliyor kendisine. Bakın şimdi Darryl'a. Darryl orada durdu ve ayı vurmaya başladı. Ee, bu da Nita için bence güzel bir özellik olmuş. Hani ayının böyle bir koşu mesafesi vardır ya, yakalayamıyor böyle bazen. Hani o bir, birkaç saniye vermiş olduğu birkaç saniye ayının yakalaması ve hasar vermesi için bence gayet güzel olmuş. Sırada Pam var. Pam de arkadaşlar basıldığı zaman ekstradan bin iki yüz e, kendisine ve etrafındakilere can vermiş oluyor taretin içerisinde. Evet, bakın şimdi basıyor ve hop bin iki yüz can almış oldu kendisi. Ya bu da fena değil. Penny de arkadaşlar bakın taretini bırakıyor ve o tuşa bastığı anda tareti patlıyor ve bin beş yüz hasar veriyor. Bu hani etrafa ee, şey bomba yağdıran yıldız gücü var ya, onun için gayet iyi. Yani ultinizde olduğunda mesela onu patlatıp hızlı bir şekilde bir tane daha e, koyabilirsiniz taretinizi. E, ekstradan düşmanlarınıza hasar vermiş olursunuz. Sırada Piper var. Piper'ın da özeline bastığınız zaman yakındaki rakiplerine dört tane dört yüz hasar veren mermiden atıyor arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Böyle random bir şekilde onu atıyor. Onu nişan alamıyorsunuz siz. E, o şekilde olmuş. Ve Poco. Poco'nun da gücüne bastığınız zaman bu şekilde kendisine ve yakındakilere beş yüz can veriyor arkadaşlar. Tabii ki bu beş saniye boyunca geçerli. beş saniye boyunca kendisine ve etrafındakilere can veriyor beş yüz e, takım arkadaşlarına. Gayet bu da hani kendi özeline uygun bir e, aksesuar olmuş. Rico kardeşimiz var. Rico da bu şekilde süper fırlatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yeri duvarlı olan maplerde gerçekten bayağı iş yapacaktır diye düşünüyorum bu şekilde Rico. Hop bak burada yapıştır abi. altı yüz kırk vuruyor galiba. Süperi. Burada da kimimiz var? Rosa. Rosa'nınki çok enteresan bir mekanik olmuş. Bakın. Kendi çalısını kendisi çıkartıyor. Bak.
Bastın abi, çalı çıkardın. E, bu da hani Rosa'nın çalı içerisinde daha fazla iyileşme özelliği var ya, onu aktifleştirmek için bence güzel olmuş. Ve e, bir de ne var bu? Sandy. Sandy'ninki de acayip bir arkadaşlar. Bakın şimdi Sandy'nin canına bakın. Bastı, iki saniye sonra bütün canı doluyor arkadaşlar Sandy'nin. Yani iki saniyelik bir süre gerekiyor tabii bunun için. Bak şimdi bastı, bir, iki. Tertemiz. Hadi lan. Ha, doldu. Sandy'ninki de bu şekilde. Sandy de bayağı güçlü gerçekten. Shelly kardeşimiz aynı Max'e benzer arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ileri doğru atak yapıyor. Böyle kovalarken yakalayamadığınız rakipleriniz var ya. Bu da onun için gayet güzel olmuş. Orta mesafe savaşlar için özellikle bu çok tatlı olmuş. Spike de bu şekilde etrafından kaktüsler fırlatıyor. Tabii ki her kaktüs beş yüz yirmi hasar veriyor arkadaşlar. Eğer direkt Spike içine girerse büyük ihtimalle çok ciddi hasar verecektir. üç dalga halinde yapıyor bunları. Bakın hop beş yüz yirmi beş yüz yirmi vuruyor. Yılan çayırı için efsane bir özellik. Mağarası için efsane bir özellik. Tara arkadaşlar aksesuarını basınca beş saniye boyunca arenadaki herkesin yerini görebiliyor. Bakın abi inanılmaz ya. Çok iyi değil mi? Artık bu map için yeni savaşçımız bu. Tick de inanılmaz masum. Yine Shelly ve Max'ınkine benzer hızlı bir şekilde kaçıyor. Fakat arkasında bir tane de numunelik bomba bırakıyor abi. Hop gördünüz mü? Bir tane de bomba bırakıyor. Lazım olur belki diye. Yeni yükleme ekranımızda bu şekilde arkadaşlar. Savaş map'inde değişen hali de bu şekilde. Şimdi bu map'e birazcık bakacak. Zaten görüyorsunuz yeni böyle şeyler koyulmuş. Dubalar koyulmuş galiba. Onlar da böyle enteresan duruyor. Hemen orada Leon kardeşim ee, aksesuarını kullandı. Ne olduğunu kimse anlamadan orta taraf baya bu arada çalılıymış. Çalıdaki savaşlar, yakın savaşlar birazcık gider gibi duruyor burada. Kaç bakayım lan Tick. Futbol topumuzun şekli değişmiş. Kaleler birazcık büyümüş gibi mi? Bana böyle geliyor. Yoksa ben mi alandan dolayı öyle görüyorum? Yani map hoş, fena değil. Benim hoşuma gitti. İkinci değişen haritamıza bakıyoruz arkadaşlar. Savaş topunda. Bu da yine iki tarafta bariyer var. Spike var oralarda görüyorsunuz. Ee, bu da yine aynı şekilde kalenin önü çok fazla kırılması gereken şey bulunduruyor. Ee, alan bulunduruyor diyeyim. Engel bulunduruyor. Adios amigos. Evet, o öldü. Hop. Güzel. Yani ben futbol haritalarını beğendim. Güzel olmuş. Bence bu halleri hoş olmuş. Birazcık fazla mı çalılı diye bakıyorum ama engeller de birazcık fazla gibi geldi ama ben, bence güzel olmuş yani. Hoş. Evet, bu şekilde arkadaşlar güncelleme haberleri. Siz nasıl buldunuz? Sizce oyunu nasıl etkileyecek? Ben oynanışının böyle inanılmaz bir şekilde etkileyeceğini düşünüyorum oyunun ama olumlu yönde etkileneceğini düşünüyorum. Aksesuarları ben inanılmaz beğendim. Map okey abi, yani olsa da olur olmasa da olur ama e, ben gerçekten gadgetları, aksesuarları inanılmaz beğendim. Siz neler düşünüyorsunuz ve en sevdiğiniz gadget hangisi, yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Güncelleme videoların devamı gelecek arkadaşlar. Bu yüzden kanala abone olmayı unutmayın ve bu videoda bir like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.